Selamlar. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? E-Futbol 2024 oynuyoruz. Evet, kameramızı hazırladık. Saçım yakıyor be. Yapmış ki. Evet, bugün ilk defa değişik bir kapak fotoğrafı kullanacağım. Arkadaşım sağ olsun. O bana yardım etti. Al kullan falan dedi. Lan ekranı burası ne olmuş? Uuu. Bir şey yok. Arkadaşlar paket açıyoruz. Çek. Aynen kanka, aynen inandım. Arkadaşlar Rodri'de çıkarmak istiyorum. Herkesi çıkarmak istiyorum ya. Ya bu paketler boş. Rodri'yi çıkar. Kaç kişi arasında 20 kişi. Hadi. Bak lütfen. Dur oyunlara bak. Lütfen. <laughs> Bakalım kim vermiş. Diego Dalot, Magalhaes, Rodri. Rodri dışında istediğim adam yok. Hepsi bu mevkilerin. Ya ne donuyor sanki telefonun sanki telefonun hafızası 150 GB. Heh. Hadi Rodri, hadi Rodri. Sanki istediğim o, istediğim o. Hadi Rodri. Oh. Hadi Rodri. Rodri çıkmadı. Bek çıkar lan. Niye öyle diyor? Saçım yakıyor. Kim geldi? Ay geldi. Oy ben de bunu sandım la. Paris'e gittik ya. Gabriel Paulista. Evet hey sen. Abone olup like attın mı? Eğer yapmadıysan senin gece evine girip seni uykundan uyandırır. Evet, bunu hiç istemez. Çünkü bir daha uyanamazsın. <laughs> Evet, tabii. Gerizekalı gibi konuşuyorum. <laughs> Penaltıyı kullanalım. Ekranın burası. He bu şey. Yeni anlıyorum ya. Kaç tane video çekmişim oyun videosu, daha yeni anlıyorum ya bunu. Oh. Panenka, Panenka. <laughs> Evet. Ya. Ya. Abone oldun mu lan?
Arabada kızım yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Ortada görünüyor mu? Evet. Böyle olmuyor, ben böyle işte. Ya böyle de olmuyor. Ben böyle. Bugün ne oynayayım? Deneme maçı yapalım. Ha, deneme maçı değil. Arkadaşlar size hiç kadromu gösterdim mi ben? Çok ölümcül bir kadrom var. Sinop'ta Reytingler 100, 101, 101. Lan. Dur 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 dur. Dur görünmesin. Evet. 100, 101, 100, 101, 100, 102, 99, 99, 99, 99, 101. Tek şu kaleciyi değiştiremedim. Tek şu kaleciyi değiştiremedim. Yükseltilmiyor da adam. Benim yedek kalecim var mı? Ben çalış. Muslera da yükseltilmiyor. Aman tanrım, çıldıracağım. Blue Diamond. Her kadınla. O zaman ben de şöyle önüme Ederson aldım. Kıskanın. Sizde var mı? Ama dur. Burada şimdi paramı boş harcamayayım. Seviye bunda bak. Bunda da bak. <laughs> Allah. Allah'ım yanıyorum Allah. Oo, bayağı bir var. Kaç olur ama ben bir şey yetişmez. Neyse. Bir bakalım. Sizde var mı bu kadar? Ulan kamerayı kapat. Sizde var mı bu kadar çok şey GP? He? He? Neyse. Sizi kıskandırdığıma göre şu anda en iyi kaleci kimdir oyunda? Kurtu mu? Au. Aha. Ben Ederson nerede? Oh. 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 Of, çok havalısın. Ucuz alacağım tabii. Ne bakıyorsun özürlü? Böyle böyle gözlerine dikmiş bana. Pahalı alamam. Param biter. Arkadaşlar dur bir. Aa dur, ben size Beşiktaş kadromu göstermedim. Manuel Roy. Kıskanın, sizde var mı bu kart? 2 dakika sonra e-futbol oyuncuları bu kartı almaya gidiş şekli. Aleme sorsan üzerine gidip kış kış. Kış kışa gitti. Evet, tam bir otistik gibi davranıyorum.
Çok donuyor bu arada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz kasayı? Futbol kapansın. Bu sefer bağırarak demedim ya. Ne iyisiniz. Olmaz. Tam bir deli gibi. Deliyim, geldi kara deliyim. Kaç oluyor? 10. Oo, ne diyor? Oha, ne diyor? Hadi. Çok donuyor bakın. Kulağımın içine koyacağım sizi, gelin. Kulağımın içine girin. Telli kulağımın içine. Nasıl ne zaman terlemiştim bilmiyorum. Ya Allah. <laughs> Kulağımın çöpünü ye. Yani. Ah, korktum la. Bir an 97 sandım. Kalbim duruyordu bakın. Yok gel. Ama Muslera'yı yedeğe attırmam hocam. Muslera ne kadar Galatasaray kalecisi olsa da o bir efsane. O bilet. O bilet. Şöyle bir kadroyla rakiplerimi kıskandırayım. Abi çok donuyor. Nasıl mı oynuyorum oğlum, bu kadar donuyor. Kimler gelmiş? Kimler gelmiş? 500 ligin puanı. <laughs> Ya dır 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 ifşa ettim. İfşa oldu, bir ifşa oldu. Değiştirelim otomatik. İsteğe göre. En güçlü. İşte benim dünyalar kadrom. Yok gel. Hiç gidilmez ki. Az bu dağlar. Lan Messi oynatırım, Mbappe'den daha iyidir ya.
Aslında hiç gidilmez gibi. Evet arkadaşlar, benim kadrom böyle. La dur, 99'luk Rüdiger'im nerede? 99'luk Rüdiger'imi kimseye değişmem. Lan? Ben 20. Ne oluyor lan? Ben nasıl 20? Nasıl maç? Ha, en son amcam iki maç oynadı. İkisini de kaybetti. Galatasaray karşı. Trabzonspor'a. Hı. Zor. Profesyonel oynayayım. İlk futbol oynayışımı göreceksiniz. Lan. Ha. Bu da. La tamam, anladık anladık. Dzeko çöp, Serdar çöp, Tadic çöp, Fred çöp, Szymanski çöp, King çöp, çöp, Çağlar çöp, BK çöp, Osayi çöp, Livakovic çöp, İroni video yoksa linç atmayın, sizi döverim çöp. <laughs> Çöp, çöp, ninin çöp, her şeyiniz çöp, siz bir tam çöpsünüz. Bakayım Şike Bahçe'nin yedeklerine. Oo, Krunic, Cengiz Ünder. Ya arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Eğer şu anda İsmail Kartal gerçek hayatta olsaydı ne olurdu size söyleyeyim mi? Krunic'le Cengiz Ünder oynardı, yeter lan yeter. Kapı açılıyor. Evet, şimdi kurtulduk. <laughs> Su içiyorum. Su içişimi çek, su içişimi. Bardağımı çek. Dolduruşumu çek. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben burada oturacağım. Dik otur. Erkek adam dik oturur. Lan hata yaptım. Mbappe. Messi Ay, ay. Kafamı vuruyorum bu arada. Şiddet görmüyorum. Arkadaşlar, bu arada PES'te 2013-2004'ten Guardiola'yı alan var mı? Xabi Alonso varken çok donuyor. Nkunku Kalecic. Çok donuyor.
Çok güzel. Oğlum ayağına olduğu gibi zınk. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor. Benim boğazıma ne olmuş la? Uy, çok havalı değil mi boğazım? Boğazım, lütfen takipçilerime zarar verme. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor. Ben bizim otistik hareketler yapınca hissettiğim dans etmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi tam bir otistiklikten çıkacağım. Ama internet çok diyor. Lan düzgün çekti, internetin en iyi çektiği odadayım. Messi, Messi, Klas, Messi. Messi uzak mesafe. Serdar aldım topu. Uza. Geldi Ronaldo. Oo hocam, penaltı ya. Ya ama Fenerbahçe'ye veriyorsun. Niye vermiyoruz? Bugün Fenerbahçe'ye sallama günü. Fener sadece bu oyun. Sadece şaka, sadece bir video. İroni. Anne, Messi uzak mesafe mi? Kendimden bazen utanıyorum bu hareketlerim için. Benim kulağımı görüyorsunuz siz. Klas bir orta, kafa vuruşu. Fred uzaklaştırdı. Cristiano Ronaldo aldı topu. Cristiano, Becao, Becao, yine Cristiano Ronaldo. Fred, Fred. Tadic, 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 Tadic. Pazara yolladı. Tadic, Tadic. Diyor Tadic. Rodri çok güzel. Rodri. Her şey o topu taca atana kadar güzeldi. Lan bulsana. Çok donuyor bu. Etme alışmışım bu çok. Costa. Mesela Mesut. Ben çok gidiyor. Siz de onu bilirim. Siz bilmem inşallah de bir olacak.
Aa, vur. <laughs> Çok donuyor bu arada. Kameram bile donuyor oğlum ya. Bu nasıl bir harita ya? Ben de bir şey diyeceğim. Benim aklıma bir fikir geldi lan. Şimdi bak ben tabletimi, yo telefonu böyle koyayım. Çekeyim. Ama şöyle öyle olmuyor da. Ben şuraya koyayım. Tablette de şöyle oynayayım. Neyse onu sonra bir düşünürüm. Şimdiki videomuzun konusu. Ama çok donuyor. Ve tene kal. Oo, direkt sallanmış ya. Bazen maçın öyle bitmesini istiyorum. Tamam. Genelde olduğu için çok kasıyor. Şaka yapacak değil. Çok kasıyor çünkü Happy Mo falan var diye çok donduruyor telefonu. Oy! <laughs> Ya nasıl bir direktir ya?
Yok yok. Mirzacık.
Bir şey.
Günaydın.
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 Nasıl gidiyor?
Güzel. Mesafe.